Ee, Filiz Hanımcığım, Ece on beş dakikaya gelecek. Siz de bir dikkat edin. Arada bir geniz akıntısı oluyor. Bazen gözden kaçırıyoruz. Ne olur olur mu? Yani acil bir şey olursa ben zaten telefon açarım.
Tamam, tamam. İsterseniz bekleyin. Madem on beş dakikaya gelecek.
İşte acele işim olmasa.
Siz bilirsiniz.
Ay şunu da giyeyim.
Yardım edeyim.
Hayır tamam tamam buldum. Ee, Derin odasında. Haberiniz olsun.
Tamam, merak etmeyin. Bir şey olursa haber veririm ben size.
Tamam oldu oldu Filiz Hanım, çok teşekkür ederim.
<laughs> Gözünüz arkada kalmasın.
Tamam.
Murat abi.
Hı. Biliyorum. Ödeme tablosu için geldim. Birazdan göndereceğim sana, merak etme.
Ay yok abi, aslında onun için gelmedim ben ya.
Niye geldin Onurcuğum?
Ee, şey... Derinden haberin var mı? Ben ulaşamıyorum da.
Derin okuldadır. Derstedir yani.
Benim okulu bıraktığından haberim var abi. Dün kavga etmişsiniz. Ee, beni aradı, birlikteydik dün. Hatta Yasemin teyzeye de mesaj çektim merak etmesin diye.
Yasemin'e. Hiç haber vermedi, bana bir şey söylemedi. Ah bu Yasemin ya. Bir arkadaşıyla dedi ama sen olduğunu söylemedi. Ben de tahmin edemedim.
Anlıyorum. Dün herkesin herhalde sinirleri biraz gergindi.
Onur. Derin kendisini odasına kilitledi. Hiçbirimize konuşmuyor, bilgin olsun.
Peki sağ ol abi.
Onurcuğum, bu durum...
Abi ben sadece Derin eve sağ salim gittim, onu merak ettim.
Tamam, sağ ol. Senin, ah Yasemin. Hep bir gizem, hep bir... Her tarafı bir...
Kıyamet koptu yani anlayacağım.
Evden gitmen pek iyi olmamış. Ama yani sizinkiler de çok büyük tepki vermiş bence.
Öyle. Öyle. Hayır neye gıcık oluyorum biliyor musun? Ya ben bir karar aldım ama kimse saygı duymuyor.
Kimse kolay olacağını söylemedi tatlım. Demek ki senin de artık onlara büyüdüğünü kanıtlaman gerekiyor.
Uğraşıyorum. Bahar sabahtan beri bakmadığım iş ilanı kalmadı ama bir tane bile garsonluk ilanı yok. Onun dışında da ne iş yapacağım bilmiyorum ki. Hayır bir iş bulsam ne kadar ciddi olduğumu anlayacaklar da.
Garsonluğu öyle ilandan falan bulman çok zor. Yani kafelere tek tek gidip konuşman lazım. Benim bildiğim birkaç yer var aslında. Yani arayıp benim adımı verirsen yardım ederler sana. Bir şey diyeceğim, hadi sen giyin. Ben de bir Gökhan'ı arayayım ha.
Ay sağ ol ya. Tamam ben o zaman hemen çıkayım çünkü annem dönmeden dönmem lazım.
Niye evden çıkmam mı yasak?
Yok da kapıda karşılaşmak istemiyorum ya.
Derin saçmalama. Sen yetişkin bir genç kızsın artık. Yani annenin de er geç bunu kabullenmesi gerekecek.
Haklısın. Eski alışkanlıklar işte. Hadi. İyi ki buradasın.
Ne oluyor şekerim?
Of Sitare vallahi perişan. Dün gece durup dururken Derin okulu bırakacağım ben diye tutturdu. Konuşmaya çalıştık falan ama ne mümkün. Sonra vurdu kapıyı çıktı gitti. İyice birbirimize girdik anlayacağın. Allah'tan Onur'u aramış. Sağ olsun o da arada haber verdi. Biraz içim rahatladı ama korkunç, perişanım.
Sonunda gizemli telefonun sahibi belli oldu.
Efendim?
Onur öyledir bilirsin. Kardeşi gibi sever Derin'i.
Kardeşi mi?
Aman üzülme şekerim. Çoluk çocuk mevzusu hiç bitmez ki. Bugün bıraktım der, yarın tekrar başlar. Sen de böyle üzüldüğünle kalırsın. Sen şimdi onu bırak da Murat'la ne durumdasınız?
Oh, o da kötü. Yani toparlamaya çalıştıkça yüzüme gözüme bulaştırıyorum.
Yasemin bak ben biliyorum. Ah.
Kızlar. Aydancığım, Yasemin'cim nasılsın? İşte aynı.
Ben de geldiğinde tam onu söylüyordum şekerim. Bak ben biliyorum. Biliyorum çok zor. Ama bir şekilde önüne bakman gerek. Kocan, çocukların harika bir yuvanız var şekerim. Yuvayı dişi kuş yapar, okey. Ama yapmakla bitmiyor. Onu koruman da gerek. Gerekiyorsa savaşman lazım. Öyle değil mi Aydancığım?
Kesinlikle. Peki kimmiş? Hala öğrenemedin mi kim olduğunu? Ben olsam meraktan çatlamıştım.
Ay ben de şekerim, ben de meraktan çatlamıştım. Yani düşmanının kim olduğunu bilmeden savaşmak çok zor. Öyle değil mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hala bilmiyorum.
Anne! Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada?
Şey, e, alışveriş yapacaktım da listeyi tam kafamda oturtamadım. Sen ne yapıyorsun?
Dışarıdaydım.
Derin, konuşmamız lazım.
Konuşacak mıyız anneciğim yoksa sen bana neyi yapıp neyi yapamayacağımı mı söyleyeceksin? Hayır öyleyse yorulma. Sen yaz bir liste ver bana ben okurum.
Derin.
Anne bak sen zaten burada konuşamayacaksın birileri görecek diye. Gerildikçe gerileceksin. En iyisi eve girelim orada konuşalım tamam?
Tamam.
Hadi gel. Hadi gelmiyor musun?